Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yöremize ait olan bayram sofralarının vazgeçilmez lezzeti olan keşkeği annemle birlikte yapacağız.
Evet.
Buyur anne, sözü sana bırakıyorum.
Ee, keşkeğimizi biz bayramlarda muhakkak yaparız ama ben normalde de yaparım. Tencere keşkeği yapıyorum. Memlekette fırınlarda yapılıyor. Ee, çocuklar da biz de çok sevdiğimiz için ben daha çok kışın özellikle sık sık yapmaya çalışırım. Ee, şimdi keşkeğimizi, keşkeklik buğdayımızı yıkadım. E, ayıkladım, yıkadım güzelce. E, bunda e, buğday olarak yedi yüz gram kadar buğday koydum. E, ve et, kuzu veya e, şey olabiliyor. E, dana eti. E, iki buçuk tatlı kaşığı tuz koydum. Tuzu isteğe bağlı şey yapabilirsiniz. Ama suyunu ben iki litre koyacağım. Şimdi önce buğdayı koyuyorum. Bunu ben düdüklü tenceresinde yapıyorum ama bunu ağzını kapatarak değil, şey yaparak, karıştırarak yapacağım. En son bittikten sonra kapatıp birkaç saat dinlendireceğim. Etleri biraz ben parçaladım ama zaten o parçalanacak içinde çok az bir kemiği de var. Aslında kemikli et koyarız ama çocuklar olduğu için pek kemikli et de koymak istemiyoruz. Etin kendi yağı olduğu için şimdilik yağ koymayacağım. Sonra sosuna salçalı tereyağlı sos yapacağız.
Onu yerken üzerine katıyoruz.
Evet. Onu yerken koyarız, gösteririz. Eren bir su getirir misin?
Devam.
Ben böyle iki litre e, su doldurdum. E, tabii bunu karıştırırken eğer suyunu, buğdayınız çok su çekiyorsa, şey yapıyorsa e, ona göre ayarlıyor. Ben bunu piştikten sonraki halini de e, yani tencereden şey yaptıktan sonra yerken yine göstereceğim. Şimdi e, bunu pişirmeye koyuyoruz. Pişecek. Karıştıracağız. Sık sık karıştıracağız ama sarmaması için. Şimdilik bu kadar. Keşkeğimiz pişmeye hazır. Şimdi pişireceğiz. Ee, sonra piştikten sonra ağzını kapatıp sıkıca sarıp e, birkaç saat dinlendireceğiz. Sonra yemeğe hazır olacak. Ee, ve bunu yeme bu ve diğer yemeklerimizi bayram sofrasında göreceksiniz.